Terörle mücadele hudutlarda da devam ediyor. Hem Yunanistan'dan Türkiye'ye hem de Türkiye'den Yunanistan'a yasa dışı yollarla geçmeye çalışan on beş kişi yakalandı. sekizinin terörist olduğu tespit edildi. Açıklama Milli Savunma Bakanlığı'ndan yapıldı. Sınırda çift taraflı yasa dışı geçişlere yönelik operasyon düzenlendi. Türkiye'den Yunanistan'a ve Yunanistan'dan Türkiye'ye kaçak yollarla geçiş yapmaya çalışan on beş kişi yakalandı. yedisinin FETÖ, birinin de P K K mensubu, mensubu olduğu belirlendi. Siber savaşlar, elektronik ortamlarda kurulan tuzaklar, teknolojinin de gelişmesiyle birlikte siber güvenliğin önemi her geçen gün artıyor. Güçlü bir siber güvenlik için yerli ürünleri kullanmak büyük önem taşıyor. Türkiye Siber Güvenlik Kümelenmesi de yerli ve milli teknolojiler için çalışıyor. İşte iki yüz elli üyeli oluşumun siber güvenlik alanındaki çalışmaları.
Günümüzde savaşlar sadece tankla, tüfekle yapılmıyor. Siber saldırılar evlerimize kadar girebiliyor. Bilgisayarlar, cep telefonları ve hatta akıllı ev aletleri. Teknolojinin olduğu her yerde siber güvenliği artırmak gerekiyor. Cumhurbaşkanlığı Savunma Sanayi Başkanlığı ve Cumhurbaşkanlığı Dijital Ofisi Koordinasyonu'nda faaliyet gösteren Türkiye Siber Güvenlik Kümelenmesi, yerli ve milli siber güvenlik teknolojilerinin geliştirilmesi ve yaygınlaştırılması için çalışıyor. Türkiye Siber Güvenlik Kümelenmesi Genel Koordinatörü Alparslan Kesici, yirmi sekiz Kasım iki Aralık tarihleri arasında düzenlenecek Siber Güvenlik Haftası etkinlikleri öncesinde Haber Global'e konuştu. Kesici, siber alanda güçlenmenin önemine vurgu yaptı.
Neticede hepimiz e, laptop kullanıyoruz, tablet kullanıyoruz, akıllı telefon kullanıyoruz. Hepimizin bağlı olduğu aslında sistemler var, enerji sistemleri var, su sistemleri var, barajlarımız var, kritik altyapılarımız var. Bunların bir şekilde korunması gerekiyor. Bizim kritik altyapılarımızın, e, ülkemizin ve dünyamızın aslında korunması gerekiyor.
Kesici'ye göre siber alanda güçlenmenin sırrı yerli üretimden geçiyor.
Şimdi yerli siber güvenlik ürünleri aslında şuna benziyor. Herhangi bir fiziksel anlamda kapıda duran e, güvenlik görevlinin hani bir yabancı bir e, ülkenin mensubu olduğunu düşünün. Dolayısıyla biz buna izin vermeyeceğimiz gibi aynı şekilde bizim veri merkezlerimizin de tam anlamıyla koruyabilecek kendi mühendislerimiz tarafından geliştirilen e, siber güvenlik ürünleriyle korumamız gerekiyor.
Türkiye Siber Güvenlik Kümelenmesi'nin iki yüz elliye yakın üyesi ve dört yüze yakın ürünü var. Türk girişimcilerin siber güvenlik alanına gösterdiği ilgi verilere olumlu yansıyor. Kamuda yerli ürün kullanımı giderek artıyor.
Kümenin ilk kurulduğunda ülkemizde yerli siber güvenlik ürün kullanım oranı yüzde iki, yüzde üç iken şu anda yüzde yirmi, yüzde yirmi beş mertebelerine geldi. iki bin yirmi üç sonuna kadar yüzde elliye çıkarma gibi bir oranımız var.